Birincisi, e, işte bazı arkadaşlarımız e, işte battık demişler, bazı arkadaşlarımız e, piyasanın kendilerini çok yorduğunu söylüyorlar. E, işte ne demiş hatta? Bence hisse konuşmaktansa bu düşen borsada nasıl bir savunma yapmak gerekir kısmını konuşalım demişler. E, hakikaten bence de daha çok buralarını konuşmamız lazım. Bir kere her şeyden önce bir e, savaşın tarafı kim ve ne olursa olsun, e, hele ki sivillerin e, öldürüldüğü e, bir ortamda piyasa tarafı dışında <coughs> ya da fiyatlamalar dışında konuşulması gereken çok şey var. Fakat biz tabii ki fiyatlama tarafını konuşacağız. Bize ne oluyor? Soru bu.
Biz düzeltme yiyoruz aslında. üç yüz on iki, üç yüz on üç dolar civarında ikinci turdur geldik. Orayı gene kıramadık. Gene düzeltmesini yiyoruz. Ee, ciddi anlamda hani hep şeyi söylüyorduk ya, ya buralar pahalandı artık alınacak hisse zor bulunuyor. Artık buluyoruz. Hani bir miktar düzeltmemiz lazımdı. Buna bahane gerekiyordu. İlk turu bir yapmıştık yedi bin altı yüz yedi bin beş yüz hattına kadar. Şimdi bir tur daha döndü. İkinci tur yapıyoruz. Ee, buradan sonra da ana hareket yukarıya devam edecek. Hani buradaki aslında en önemli konu şu. Ben genelde şunu gördüm yatırımcılarla çok fazla görüştüğüm için de maliyetler acayip yukarıda. Yani yine biz maliyetleri yukarıda. Ee, bu maliyetlerin yukarıda olması da birçok yatırımcıyı zorluyor. Yani işte aşağı taraflardan elimizde işte yirmi dört liradan Akbank görmüyorum. Hani herkes yukarı seviyelerden almış. Ya da ne bileyim e, işte yüz yetmişlerden Türk Hava Yolları taşıyan yok. O da tabii ki belli oranda kıpkırmızı portföyler yaratıyor. Bir de bu düştükçe alma gibi bir hastalığımız var. O da bir bayağı bir yoruyor. E, düşüşlerde ortalama çekilmez ve hani şey parça parça alınacaksa alınır. Burada hata yapıyoruz. Şimdi biraz önceki soru bence de önemli. Savunmaya geçmek lazım mı? Tabii ki ama savunmaya şöyle geçmek lazım. Eldeki hisse senetlerini vererek değil. E, krediyi kapatarak. Yani o kadar büyük kredili pozisyonlar var ki hani biz bunu Denizli'de de konuştuk biliyorsun. Hani kesinlikle yani taşınamayacak kadar büyük krediler var.
Evet, asıl sorun orada.
E onlar patladığı zaman stoplar biraz daha çalışıyor. Ben eğer zaten ana paramla pozisyon taşıyorsam ve hani bu şirkete güveniyorsam ekranı kapatır çıkar, çıkarım. E, çünkü şey çok yorucu. Yani gerçekten bu piyasanın özeti yorarak yapıyorlar bunu. Yani sabah ayrı konuşuyor, akşam bambaşka bir denklem içerisinde geliyor. Buna hikaye yazmaya çalışıyoruz. E, bu hikaye yazmaya çalışırken bir de herkes hani şey modunda, e, şeye benziyor. Her şey üstümüze üstümüze geliyor diye bir söz var işte. Hani borsa sizin üzerinize oynanan bir oyun değil. Yani o psikolojiden çıkmak lazım ama genele oynanan bir oyun. Yani gerçekten genelin psikolojisini yönetmeye çalışılan bir süreç. En önemli şeylerden biri bu. Fakat ben şunu görüyorum. E, yani ne kadar sert düşersek o kadar sert sıçrıyoruz aslında. Yani bu işin doğasında olan bir şey. Bence gene sıçrama öncesindeki son düzenlemeleri yapıyorlar. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey şu. E, doğru kağıtta mısınız? Yani doğru kağıttaysak bunları konuşmak lazım. Yani hangi kağıt doğru? Ben çünkü biliyorsun hafta içi her gün neredeyse yayındayım.
Hı hı.
E, çok benzer kağıtları da konuşuyorum. Çok böyle şu an olmaması gereken kağıtları da konuşuyorum. Hani bazılarını kırmamak için sadece teknik yorumlayıp geçiyorum. Bunu almayın diye, demek de istemiyorum. Çünkü pozisyonda olduğunu tahmin ediyorum yatırımcının. Ee, buralarda doğru ayarlamaları yapıp eğer beklersek ben buradaki dönüşün yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum ki on bir bin savun yani dört yüz dolara gitme hikayem benim için devam ediyor. Şimdi aşağıda neresi önemli? Bence burası çok kritik. Hani nereden dönebiliriz? sekiz bin puan çok kritik. Birkaç gündür geliyoruz geliyoruz oradan dönüyoruz. Pazartesi muhtemelen e, burası savunma hattı olacak. Yani sekiz bin elli aslında orası ama ben bir elli puan daha hani spike payı bırakayım. sekiz binin altına gelmememiz lazım. sekiz binin altında satışlar bir miktar daha tetiklenir ve paniğe dönüşür. Burası da yedi bin sekiz yüzlere kadar.
Ya da yedi bin altı yüz elli, yedi bin iki yüz hatta.
Evet. yedi yüz. Oralara, oralara kadar bir ineriz. Onun da altına hani gelebileceğimizi şimdilik zannetmiyorum. Çünkü artık bilançolar gelecek ve çok iyi bilançolar var ve çok uygun fiyata artık hisse senedi bulunabiliyor. Yukarı tarafta önemli olan sekiz bin üç yüzün üzerinde kapatmak ama bu hafta itibariyle artık bakacağımız seviye yavaş yavaş da aşağı geldi. Ya sekiz bin beş yüz. sekiz bin beş yüzü bir kere daha yukarıya geçersek bence artık ana hareket dokuz bin beş yüzlere doğru devam edecek. Burada benim tek ricam şu kredileri gerçekten dikkatli yönetmek lazım. Yani gerekiyorsa krediyle ilgili gerçekten e, oturup bir konuşmamız lazım. Ben hatta e, bir yayın portföy nasıl yapılır da konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şey de çok fazla. Yani bir portföy geliyor mesela, e, portföyün yüzde yüzde sekseni bir tane kağıt.
Of, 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 of.
Ve o kağıt full terste ve full ortalamayla gelinmiş buraya kadar. Yani zaten o dakikadan sonra aslında yapacak hiçbir şey yok. Bu kağıdın dönmesini bekleyeceğiz. Endeks de yukarıya dönse belki kağıt gitmeyecek. Yani bu sıkıntıları bir yönetmemiz lazım. Biraz zor bir süreç. Öldürmeyen her şeyin güçlendirdiği bir süreç. Bir yandan da ikidir aynı trajedinin içerisinde kalıyoruz aslında. Yani bu hadi bizim için gene biraz dışta kalan bir hikaye ama deprem döneminde de oturup piyasa konuştuk. Yani e, çok olağanüstü bir süreç yaşadık. E, burada da savaş ortasında gene bir şeyler konuşmaya çalışıyoruz. Hani bizle de alakası olan bir konu değil. Hani ama biz bu kadar inanılmaz üstten. Yani Rusya-Ukrayna savaşında biz şöyle bir hafta geçirsek çok daha makuldü. Çünkü ticari olarak çok doğrudan etkisi vardı konunun.
Tabii.
Ee, bir miktar biz düzeltmenin bahanesini arıyorduk. O düzeltmenin bahanesi geldi. Ama bu işin sonu bence selamet. Biz yukarıya doğru devam edeceğiz. Sadece biraz sabırlı olup şu kredilere dikkat edin.